Hastamızın hikayesi biraz uzun. Düzce'den geldi. Yaklaşık 3 ay önce bize başvurmuştu. O zaman 190 kilolardaydı. Tetkiklerini yaptık. O sırada tetkiklerini yaptığımızda göğüs hastalıkları uzmanı ameliyata onay vermedi. Akciğerle ilgili sıkıntılarımız vardı.
Evet. Uyku sendromum vardı.
Sigara içiyordu. Uyku apne sendromu vardı.
Evet.
Zayıflatmamız gerektiğini söyledi. Önce balon taktık.
Evet.
Balonla kaç kilo verdin önce?
Balonla beraber 163 2 kiloya falan düştüm.
Yani bir 20-25 kilo balonla zayıflattık.
Evet.
Sonra balonu çıkardık. Balondan 3 hafta 4 hafta sonra da tüp mide ameliyatını yaptık.
Evet.
Bugün ameliyatımızın ikinci günü. Ameliyatımız iyi geçti. Hiçbir problem yaşamadık.
Hiç problem yok.
Bugün eve gönderiyoruz.
Ağrısız hiçbir şey olmadı.
Nasıl? Zor muydu ameliyat süreci?
Çok rahattım ben. Ben anlamadım bile yani ameliyat olduğunu.
İyi. Yani ama maşallah çok iyiydin. Akciğerle ilgili de hiçbir sıkıntımız çıkmadı. Zor kısmını atlattın bak.
Allah razı olsun.
Vücudunu bu zamana kadar çok hor kullandın. İnşallah bundan sonra öyle kullanmayacaksın. Ve yaşın da bak iyi yani 48 daha gençsin yani.
İnşallah. Evet, evet.
İnşallah hayatında uzun bir ömür var. Daha sağlıklı yaşayacaksın bunda.
İnşallah. Sağ olasın hocam her şey için.
Tamam.
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun tekrar.